Arkadaşlar ben GHOST yani Bazart oyundaki adımla bugün sizlere ne yapacağız?
Yatmak Minecraft iki arkadaşlar bugün
S S fan diyelim.
muhabbet edelim.
Bugün ne yapalım ya?
Bu korona olduğu günlerde
Abi hani bu video için ne yapmamız lazım?
video çekmek istiyorum arkadaşlar.
Adamı tanıtsam ki ya.
Video abi ben
Evet arkadaşlar.
izleyin arkadaşlar.
Yani para kasma sistemlerinden birini daha göstereyim ben size bu videoda.
Abone olun, like atın ve yorum atın.
Şu an öyle bir karar aldım.
Şunu buraya gel, buraya gel. Yeni arkadaşlar varsa yani yorumları okuyorum.
Hepsini atar buraya.
Bu Nether sistemini göstermem gerek yok herhalde.
Sen gel. Rastgeleler şuraya.
Herkes biliyordur yani.
Tak tak tak.
Bu Netherwart'ta çok büyük para var arkadaşlar.
Bir saniye.
Adamı geliştireceğim. Ufak tefek fenerler aldım.
Evet arkadaşlar.
Enişte hani bir dahaki videoda,
Bugün H D Apple yapımını göstereceğim sizlere.
aynen bir dahaki videoda şey yaparım.
Okey.
Enişte Apple para kasma.
Evet arkadaşlar. Para kasmadan
Yani elma kasıyorsunuz şu taktik.
anti
Yani onu göstereceğim ben size.
spam.
Enişte elma üç beş siz yetmiş K koyun arkadaşlar.
Ne yapalım?
Yani genel imkanınız olur.
Jetbank S V
Herhangi bir sıkıntı olmaz.
Altın var mı? Altın ayrılmış. Buralar hep ayrı.
Arkadaşlar.
Videonun amına nasıl konur? Arkadaşlarım arıyor. Her neyse.
Bu muhabbetine çıkmıyorum arkadaşlar.
S V iki yüz yirmi iki. Bir dakika. Bir dakika.
Hani para kasma bakın Katri adlı arkadaş da altın satıyor.
Cam falan.
Altın şey satıyor. Ona da gidebilirsiniz.
Toprak odun fidan. Buralar boş.
Biz
Market yapalım ya.
görev yapalım.
Hani market yapalım abi. Hani bu üst katta market yapacağım arkadaşlar.
Biz
Nasıl bir şey yapayım? Bir build öneriniz var mı bilemem de. Hani piyasadan da haberim yok. Onu belli arkadaşların yardımcısıyla. Yani yardımıyla.
Quest. Evet arkadaşlar, bu görevdeyim.
S V Hero. Banka gidelim. Ne varmış adasında? Diamond.
Trade.
Evet. altmış tane tavuk diyor.
Market. Evet.
Öyle atladık. Ne vardı hiç bilmiyorum.
Adam yok kardeşim.
S B bir.
Bu arkadaşın odası mükemmel ya. Hani bu yıldırı benim hatırladığım bin ise
Evet, abi yarım milyon
çok güzel yapmış ya. Golem para kasması.
Evet, bak diyelim.
Evet. Spa.
Space diyelim. Ve görev yapalım.
Evet arkadaşlar.
Diğer güzel abi.
Ne yapalım ki ya?
Hani para kasma basit arkadaşlar.
Oyun sesi yüksek geliyorsa kusura bakmayın. Ananı sikeyim, bir şey unuttuk da.
Geldi arkadaşlar.
Yapacak bir şey yok.
Evet, görevlerden yaparız.
Hani üst üste eklerim artık onu.
Her neyse, hemen bakalım başka neyimiz kaldı. iki milyon kaldı.
Maksat muhabbet iki arkadaşlar videonun ismi.
Galiba.
Muhabbet edelim. Hani bu korona olduğu günlerde ben elimden geldiğince çekip atmak istiyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Saat beş elli
Video.
beş yüz K mıydı o? Bu da beş yüz K'ymış.
Ben
Her neyse arkadaşlar.
izleyin arkadaşlar. Abone olun, like atın
Evet, bu şekilde.
ve yorum atın.
Beğeni yapacaksınız arkadaşlar.
Hani şunu yap, bunu yap, şuraya gel, buraya gel diyen arkadaşlar varsa yani yorumları okuyorum.
Maksat muhabbet ya.
Bu Nether Wart sistemini göstermem gerek yok herhalde.
Arkadaşlar, hmm,
Herkes biliyordur ya.
haftada bir değil de hani şu an haftada bir video çekiyor.
Nether Wart'ta çok büyük para var arkadaşlar.
Yani bir de buna servet kitabın varsa çok güzel olur.
Adamı geliştireceğim. Ufak tefek öneriler aldım. Enişte hani bir dahaki videoda veya aynen bir dahaki videoda bir şey yaparım.
Var mı? Bu da pardon. Evet.
Enişte Apple para kasma. Hani elma kasıyorsunuz şu taktikten.
Evet.
Şimdi onu göstereceğim ben size.
Burada yok.
Enişte elma yetmiş beş K. Siz yetmiş K koyun arkadaşlar. Yani gene net karınız olur.
Bunu da tamir diyelim bir de.
Bu yönde sıkıntı olmaz.
Tamam.
Bak bak.
Mükemmel bir baltam geldi arkadaşlar. Daha çabuk, daha, daha çok elma çıkartır servet bunu demek.
Bu titanyum muhabbetine hiç bilmiyorum arkadaşlar.
Evet, bu odunlarla
Hani para kasma, bakın Katri adlı arkadaş da altın satıyor. Aynı altını şey satıyor. Ona da gidebilirsiniz.
Biz hemen görev yapalım.
Yağmurlar erimeye başlamış gibi.
Biz
Elmalar kaybolmayı bekliyor.
ne var? Ada görevleri. Biz quest.
Olay bu abi.
Evet arkadaşlar, ben neredeyim? Bu görevdeyim.
Hani videonun adı harbiden arkadaşlar.
O arkadaşın adına
Böyle gelin arkadaşlar, videoma çıkmak isteyen arkadaşlar yazsın, belirsin.
Trey. Trave Market. Evet.
Adayı komple kaplayacağım, öyle bir düşünce var aklımda. Ya bunları speed art bir önceki ada büyütüyoruz abi. Videomu komple bu şekilde yapacağım, anladın mı?
Adan yok kardeşim.
Ada büyütüyoruz.
S B bir.
Evet.
Evet, biz şu diskten alacağız. Abi yarım milyon aldık ama.
Hmm. Bu Skype'imde elma fazla diye biliyorum. Yani yanlış biliyorsam arkadaşlar yorum yazın.
Evet, biz spam diyelim. Is quest diyelim. Ve görev yapalım. Demir at zırhı verdi. Güzel abi. Yani para kasmak basit arkadaşlar.
Arkadaşlar. Olay
Bir em param var şimdi.
kısacası.
Hani görevlerden ne para alıyorsunuz?
Delik atmışlar.
Her neyse, hemen bakalım başka neyimiz kaldı. İki nedir yıldızı?
Arkadaşlar abone destek olabilirsiniz.
Bunu yaptık galiba.
Yorumlarda hani şunu yap bunu yap deyip şey yapabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, hala telefonum çalıyor. Saat gecenin dört buçuğu. beş yüz kan.
Arkadaşlar bir ben doğal şu an
beş yüz kan mı da bu? Bu da beş yüz kaymış. Her neyse arkadaşlar. Tamam.
elma bakalım bakalım.
Diyelim. Hani bu şekilde. Ya da görevlerini yapabilirsiniz. Arkadaşlardan alıp
Elma çıkmıyor şu an. Galiba yanlış biliyorum.
maksat muhabbet ya.
Elma çıkmıyor. Aha bir tane.
Arkadaşlar hmm, böyle haftada bir değil de hani şu an haftalık bir video gözüküyor.
Evet. Oyuncu elma para ediyor.
Yani bir de buna servet basabiliyoruz. Servet kitabım varsa çok güzel olur.
Tamam.
Servet bakalım kitap var mı?
Kaplarız abi altın blokla. Altınla.
Yataktan ayrıl pardon. Evet, servet.
Servet var mı? Burada yok. Aha burada yok.
Bot, Botge arkadaş selamlar, hatta yazalım.
Aha tamam.
Botge.
Örse gelelim. Tak tak.
Devam. Selam. Selamlar.
Bunu da tamir ettik.
Bu arkadaş demiştik.
Tamir diyelim bir de.
Kusura bakmasın.
Tamam. Mükemmel bir baltamız oldu arkadaşlar.
Bugün bayağı bir taktik.
Daha çabuk, daha, hani daha çok elma çıkartır servet. Onu da unutmayın.
Evet arkadaşlar. Botge büyük ihtimal otuz artı bir like.
Evet, bu odunları da satacağım arkadaşlar.
Ya. İnşallah. Bunu da soralım. Hatta yazalım Botge. Şöyle ayıp olmaz Botge.
Buralar erimeye başlamış bile.
Evet, bir tane elma çıktı.
Elmalar kaybolmuyor diye biliyorum.
Dur soralım harbi. Sormayın.
Yani olay, muhabbet, hani videonun adı harbi maksat muhabbet arkadaşlar.
Hemen zombi bunlardan
Hani böyle gelin arkadaşlar, videoma çıkmak isteyen arkadaşlar yazsın, belirsin kendini. Adayı komple kaplayacağım, öyle bir düşünce var aklımda. Ya bunları speed art, bir önceki ada büyütüyoruz adlı videomu komple o şekilde yapacağım, anladınız mı?
Geldi videoya selam.
Ada büyütüyoruz.
Tamamdır abi ya. Çıkan elma.
Evet.
Hani ben görmedim.
Yaratık falan silindi.
Silin belki, bilmiyorum.
Yes.
Evet, hemen hop arkadaşa iyi şey çıktı.
Biyom. Biyom.
Şimdi şu.
Bu Sky ikliminde elma fazla diye biliyorum.
Evet arkadaşlar. Nether Wart'larımız büyümüş. Nether Wart'tan da para kasabilirsiniz.
Bu şekilde arkadaşlar, hani olay, muhabbet kısacası
Hani bu videodan konusu bunu anlatmak bunu göstereceğim size.
delik atmış bir fare ya.
Bunu da güzel bir şey yapayım. Fırın. Taş fırını.
Arkadaşlar bana abone olup destek olabilirsiniz.
Bunlar için bana arkadaşlar size bağışlasınız etmeyin.
Yorumlarda hani şunu yap bunu yap deyip
Zombi falan şurada.
şey yapabilirsiniz.
Yani bana ondan bağışlar mısın?
Ah, siktir be.
Bana yani yardımcı olun arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Fidan çuvalda elma yok şu anda.
Bir şeyler yapalım yani hep beraber sizlerle.
Elma yapalım bakalım.
Video şu an daha kalitelidir.
Evet arkadaşlar.
Bir önce attığım videolara göre.
Elma çıkmıyor şu an.
Öncelikle O B S ile çekiyordum. Şu an O B S değil.
Galiba yanlış bir yorum yaptım.
Ses çok
Elma harbi çıkmıyor. Aha bir tane elma. Evet abi.
güzel olacak.
Çık abi. Elma çok güzel.
Pumpkinlerin hepsini, hani hepsine şey yapacağım.
Elma para ediyor. Bunu
Böyle bal kabağı.
kaplarız abi altın blokla
Bu içinde ateş yanıyor, adını unuttum.
ve altınla enişlik yapalım.
Şöyle parlayacak işte. Market yapacağım onu. Market çok güzel olacak arkadaşlar ya. Hani üç kat bitsin. Cam hatta göstereyim ben.
Bodge arkadaş selamlar, hatta yazalım. Bodge video selam gönder istersen. Bu arkadaşa dolandırıcı demiştik.
Arkadaşlar
Kusura bakmasın.
çok güzel olacak. Bana bana bundan bağışlayın. Bayağı
Bana bugün bayağı bir taktik verdi.
bayağı minnettar olurum açıkçası. Evet. Yandaki arkadaşım
Evet arkadaşlar.
bayağı başarılı arkadaşlar gelişiyor yani.
Bodge büyük ihtimal otuz artı bir like. Yavrum benim.
Evet arkadaşlar, etraf tuhaf oldu farkındayım.
İnşallah.
Böyle yapalım, yapacağım bir şey.
Bunu da soralım.
Hemen büyüdü ağaçlarımız.
Hatta yazalım Bodge.
İlk arkadaşlar kullandığım texture pack'te gösteriyorum ben size.
Şöyle ayıp olmaz Bodge.
Arkadaşlar. Evet, bilgisayar hatta
Evet, bir tane elma çıktı. Sebebini bilmiyorum. Dur soralım harbi.
Nether var. Çok büyük para kazanabilirsiniz. Yani böyle hızlıca oluyor arkadaşlar.
Sormayalım.
Videonun başında yaptım, hemen olmuş. Şuradan stack alalım.
Yaparken biyom, biyom değiştirdim büyük ihtimalle ondan.
Ben bir on beş dakika ne kadar topladığımı gördünüz yani. Şimdi ne kadar Nether wart kazanıyorum buradan onu da göstereyim. Benim olayım arkadaşlar bu Skyblock'ta zengin olmak falan değil yani. Sizlere bir şey öğretmek, sizlere yardımcı olmak bu konuda.
Evet abi.
Battlefield üç videosu atacağım.
Bodge'de videoya selam gönderdi.
Yani izlenir mi izlenmez mi umurumda olmaz da. Yani izlenirse çok mutlu olurum. Like alırsa arkadaşlar bunu izlerse.
Tamamdır abi ya. Çıkan elma o.
Murat Engin Ekin K F'den beri onun ben harbi hayranıyım.
Hani ben görmedim. Silindi belki, bilmiyorum. Hayır, elmas bu. Çok arkadaşa iyi şey çıktı.
Battlefield oynuyorum arkadaşlar. Onun videosunu çekmek istedim. Ya onun videosunun sesim kısık çıkmış.
Pingim düşüyor.
O bundan önce gelir büyük ihtimalle de.
Evet arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar.
Nether Wart'larımız büyümüş.
Bakın.
Nether Wart'tan da para kasabilirsiniz. Hani bu bir dahaki videonun konusu. Bunu anlatacağım. Bunun yapımını göstereceğim size.
Yapabilirsiniz. Yani telefon güzel çok kullanın.
Buraya da güzel bir şey yapayım ya. Fırın. Taş fırını. Bu yukarısı için bana arkadaşlar isteyen şey bağışlasın.
Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuz böyle olsun.
Stone slab. Slab mi? Stone brick.
Böyle yapıyorum sizler için.
Pardon, taş tuğla. Aynen. Bana ondan bağışlar mısınız?
Maksat muhabbet arkadaşlar. Yeni hani mesela şey yapabilirsiniz.
Bana yani yardımcı olun arkadaşlar.
Belli arkadaşlar diyebilir. Hani beraber gel şunu
Hani bir şeyler yapalım yani hep beraber sizlerle.
istersen yapabiliriz. İksir yapmayı hiç bilmiyorum arkadaşlar.
Video şu an daha kalitelidir bir önce attığım videolara göre.
Ama hepsini öğrendim göstereceğim
Öncekilere O B S ile çekiyordum.
size.
Şu an O B S değil Fraps'a geçiş yaptım.
Sizlere
Ses sorununu hallettim.
hani böyle deyin bana. Yorumlarda beraber şunu yapalım.
Güzel oldu ya.
Bana onu deyin.
Bu pumpkinlerin hepsi, hani hepsine şey yapacağım.
Ya Skype'da ya Discord'da. Discord'da iyi değilim. Yani Discord için uğraşırım.
Böyle bal kabağı neydi?
Discord'u bilmiyorum ben eski şey serverlarda bilmiyorum.
Bu içinde ateşleniyor, adını unuttum.
O yüzden şey yapmadım.
Yani şöyle parlayacak işte ya.
Kardeşimizin adresi.
Üst markete yapacağım onu.
Yanında. Evet, Builder isteyen adasında build yaptırmak isteyen yapabilir arkadaşlar.
Market çok güzel olacak arkadaşlar ya. Hani üst kat bitsin.
Değil farklı bir arkadaş build yap, yapar.
Cam hatta göstereyim ben size. Is home üst
Sıkıntı yok. Build'imi zaten. Belli bir ücret karşılığında. Belki bu biyomda Enderman spawnlanıyor büyük ihtimalle.
yukarı değil. Is home üst abi.
Aynen.
Bunu ya hani arkadaşlar
Dört tane Enderman.
çok güzel olacak.
Biri var.
Bana bana bundan bağışlayın.
Yok ya.
Bayağı anne.
Yani arkadaşlar
Hani bağışlarsanız mutlu olurum açıkçası.
var.
Evet. Yanındaki arkadaşın adası bayağı başarılı arkadaş, yapıyor bir şeyler.
Koyalım.
Evet arkadaşlar, içiniz bir tuhaf oldu, farkındayım. Buraya ne koymuşuz lan? Cam şişe.
Ben bir spawn olmuyor. Yanlış koydum.
Hemen büyüdü ağaçlarımız.
X P farm.
Bunlar ip arkadaşlar. Kullandığım tekstür pack'i de gösteriyorum ben size. Lag oldu. Evet, bilgisayar hatta
Ben alabilirim inşallah. Her neyse video uzun oldu arkadaşlar. Ben kapatayım.
Nether Wart'lardan çok büyük para kazanabilirsiniz.
Hepinize iyi
Yani böyle hızlıca oluyor arkadaşlar. Bak. Videonun başında yaptım, hemen olmuş.
Şuradan iki stack alalım. Tekrar dizelim. Ben bir on beş dakika ne kadar topladığımı gördünüz yani. Şimdi ne kadar nether wart kazanıyorum buradan onu da göstereyim. Benim olayım arkadaşlar bu Skyblock'ta zengin olmak falan değil yani. Sizlere bir şey öğretmek, sizlere yardımcı olmak bu konuda. Battlefield üç videosu atacağım bu hafta. Ya izlenir mi izlenmez mi umurumda olmaz da. Yani izlenirse çok güzel olur. Like atın izleyen arkadaşlar. Onu da izlerse. Murat Engin Ekin abimizden, Murat abi K F'den beri. Onun ben harbi hayranıyım. Battlefield üçüm var. Oynuyorum arkadaşlar. Onun videosunu çekmek istedim ve atıyorum. Onun videosunun sesim kısık çıkmış. O bundan önce gelir büyük ihtimalle de. Bakın arkadaşlar ne kadar topladığıma bakın. Bayağı hem de. Bundan da market yapabilirsiniz. Yani direkt buraya sell shop kurun. Tak tak tak. O şekilde arkadaşlar. Hani bugünlük de videomuz böyle olsun. Bugünlük de videomuz böyle olsun. Sabahın dördünde video çekiyorum sizler için. Öyle. Yani maksat muhabbet arkadaşlar. Yeni hani mesela şey yapabilirsiniz. Belli arkadaşlar diyebilir. Hani beraber gel şunu oynayalım, bunu oynayalım. Misal ne oynayabiliriz? İksir yapmayı hiç bilmiyorum arkadaşlar. Yani, yani ama hepsini öğreneceğim, göstereceğim sizlere. Ee, sizlere şey yapacağız arkadaşlar sizlerle. Hani böyle diyeyim bana yorumlarda beraber şunu yapalım. Bana onu deyin. Ya Skype adresi ya Discord. Discord'da iyi değilim. Yani Discord için uğraşırım. Discord'u bilmiyorum ben eski şeydeyim. Bayağıdır üniversite sınavına hazırlanıyorum. Buran on dokuz adlı kardeşimizin adası. Yan, yan adam. Ha, builder isteyen adasını build yaptırmak isteyen de başvurabilir arkadaşlar. Ben değil, farklı bir arkadaş build yap, yapar. Sıkıntı yok. Benim build'im iyi değil zaten. Belirli bir ücret karşılığında. Evet. Bu biyomda Enderman spawnlanıyor büyük ihtimalle. Aynen. Şuna bak arkadaşlar. dört tane Enderman. Burada altın blok. Ay demir blok ne altın. Böyle arkadaşlar iki tane de spawner'ım var. Nerede onlar?
Zombi ile guardian, hatta zombiyi koyalım mı? Zombi spam olmuyor. Niye? Yanlış koyduk herhalde. Tamam ya, X P farm. Vallahi çok güzel oldu. Harbi ben bunu alabilirim inşallah. Her neyse, video uzun oldu arkadaşlar. Ben kapatayım. Hepinize iyi günler, iyi oyunlar.